Aa, aa burada yılan çıktı.
Aa, orada yılan mı çıktı Doruk? Hii, onları da temizleyelim. Al hadi onları da. Al onları da. Arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz? Doruk burada köstebek olduğunu söylüyor. Şu ağaçların altında mahvetmiş bakın köstebek. Bu tarafları da mahvetmiş. O köstebeği yakalamalıyız arkadaşlar. En sonuna kadar izleyin. Bakalım Doruk yakalayabilecek mi? Arkadaşlar Hayri beni çağırdı. Sen de ara araştırır mısın köstebek dedi. Köstebekler bütün bu bahçenin çiçeklerini mahvediyormuş. Arkadaşlar hadi bizimle birlikte araştırın, köstebek var mı bakalım. Gel bakayım. Doruk sen orada araştırıyor musun? Ay Doruk da bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bütün toprakları kazıyor. Şimdi ben de bulmalıyım. Bakalım şu ağaçların altında bir şeyler var mı? Eşelim, eşelim. Ay, ay, ay bir şeyler bulacağım galiba. Ah, ah, inanmıyorum Doruk, Doruk buraya çabuk gel. Çabuk gel. Ah, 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 bir tane de kedi var burada. İnanmıyorum. Kedi de geldi. Ay bize saldırır mı acaba? Bence saldırmaz değil mi arkadaşlar? Kediler bize... Pis pisi. Merhaba. Biz burada örümcek bulduk Doruk'a söylüyorum da. Doruk çabuk gel buraya çabuk. Çabuk gel. Hadi. Doruk hadi. Örümcek buldum, bunu da almalısın. Bu da ağaçlara zarar verebilir. Hadi topla. Evet alıyor arkadaşlar. Oh, oh, ay dikkat et. Dikkat et kaçmasın. Ay örümcek kaçabilir Doruk. Dikkat et eline. Ay arkadaşlar sizce alabilecek mi Doruk? Ay eline dikkat et. Ay şu, şunun içine koy. Şunun içine koy. Şunun içine koy.
Bu, bunun kenarında da yılan var.
Evet. Evet evet bunları topladık. Başka var mı Doruk? Biraz daha bakalım olur mu? Daha dikkatli köstebek bir. Arkadaşlar ah, şurada köstebek gördüm bir tane. Şurada köstebek gördüm bir tane. Ah, inanmıyorum. İnanmıyorum. Şurada bir tane girdi çıktı içine. Doruk buraya da bakalım mı? Doruk buraya da bakalım mı? Doruk şurayı da kaz hemen. Çabuk gelmen lazım. Arkadaşlar bir tane köstebek gördüm burada. Tam buradaydı. Ay ağacın dallarını mahvetmiş ya. Ay başka. Hayri. Ay Necati'yi çağırayım. Fil Necati de hemen bakar o burnuyla. Doruk Necati'yi çağırıyorum ben. Tamam hadi orayı kaz. Çabuk karşıyı kaz. Ah.
Aa, burada yeşil bir böcek çıktı.
Ah. Nasıl? Yeşil bir böcek mi varmış orada da? Kertenkele çok hızlı hareket eder. Hızlı toplamalıyız onu da. Hadi Doruk hızlı toplamalısın. Oh, aldık aldık arkadaşlar. Onu da yerine koymaya götürüyor Doruk. Bakın içine koydu. Evet şimdi onu bırak. Hemen bırak onu da başka köstebeği bulmalıyız. Ay arkadaşlar biz köstebek ararken bir sürü böcek de bulduk. Ay arkadaşlar bakalım daha ne kadar bir böcek varmış. Hadi arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar beni Masha çağırdı. Ne oluyor ya? Bir uyutmadınız kardeşim. Bir insan bir uyur şurada yeşilliklerde bir güneşleniyordum ya. Tamam hadi bir araştırayım. Doruk beni çağırmış. Ay koku alma duyum çok güzeldir biliyorsunuz. Hortumum benim çok büyük.
Ay gözlerim de kocaman. Hadi bir bakayım. Doruk, Doruk ne yaptın? Bulamadın mı?
Köstebek bulamadım.
Köstebekleri ben hemen bulurum biliyor musun? Aa bakalım ben bulacağım.
Aa, şuraya kazalım mı?
Evet kaz bakalım.
Aa, burada tanısı bir böcek.
Ya. Ha, oo, dur ben yiyebilir miyim Doruk? Ben yiyeyim bırak. Bırak ben yiyeceğim. Ay ya ben de yiyeceğim. Ya Doruk bir bırakmıyorsun Allah aşkına. Dur biraz daha koklayayım. Ah, burada da buldum bir tane kertenkele. Ay ver, benim olsun Doruk bırak. Kertenkele buldum o kadar. Ya alamadım bir kertenkeleyi ya. Hadi sen al o zaman. Ben başka köstebekleri bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Benimle köstebek bulmaya hazır mısınız? Gelin bakalım bu yeşilliklerde köstebek var mıymış? Bence köstebekler nerede olur Doruk sence köstebekler?
Bir delik de olur.
Delikte mi olur? Nasıl bir delikte olur?
Hı hı. Mesela böyle çok kazılmış bir delik de olur.
Öyle bir delik görüyor musun peki? Ben göremiyorum.
Burada bir delik de buldum.
Aa, bakalım mı o deliğe?
Hı?
Hadi gel. Buralarda yılan delikleri var.
Hı. Aa, buldum.
Onu.
Buldum.
Ah, değişik bir şey buldum Doruk, o da ne? Ay her yerden kertenkele çıkıyor ya. İyi ki biz de topluyoruz, bu bahçemizi temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben de gidiyorum. Ha ha ha. Gidiyorum, ben bulacağım köstebek. <gasps> Buldum galiba Doruk. Nereden çıktığını.
Aa, burada.
<gasps> Arkadaşlar burada bir delik gördüm. Hem de kocaman. Bence bu delikten çıkıyor biliyor musunuz?
Şu çukur'a bir bakayım.
Oo arkadaşlar Doruk çukuru, çukurdan ne çıkaracak acaba? Köstebek var mı? Hadi Doruk kaz, küreğinle de kaz.
Ay.
Onunla olmuyorsa kürekle denemelisin.
Ay. Kepçem sıkıştı.
Kepçeyi çıkartmalısın hemen.
Hı.
Aa, yardım edeyim mi Doruk? Hortumumu sokayım mı Doruk? Oh bakayım içeride. Ay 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 böcekler varmış, biraz yiyeyim. Ah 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 bir köstebek kokusu alıyorum arkadaşlar. Köstebek buradan çıkmışa benziyor Doruk. Birazdan biraz uzaklaşalım da böcek koyalım buraya. Böceği yakalamaya çalışırken biz de onu yakalarız, olmaz mı? Ha ha, hadi bakalım. Koy, bir tane böcek koyuyoruz arkadaşlar. Hadi gelin bir tane böcek koyalım oraya.
Ben buraya bir böcek koyayım.
Ha, arkadaşlar bir böcek koydu. Bakalım köstebek bu böceği alacak mı? Hadi Doruk karşıya geçelim de bir bakalım, saklanalım. Gel sen şu ağacın arkasına saklan. Çabuk ağacın arkasına saklan. Bizi görmemeli. Ben onu yakalayacağım şimdi köstebeği Doruk. Geç oraya. Saklandın mı? Oralara da bak köstebek var, var mı diye. Ben de buradan köstebeği izleyeyim arkadaşlar. Doruk'a hemen gel diyeceğim. Bakalım burada böcekler var mı?
Aa, daha almamış. Şimdi çıkmak üzere bakalım. Çıkıyor mu?
Böyle bulduk.
Hah, arkadaşlar köstebek çıktı bakın. Doruk yakala hemen. Yakala köstebeği. Çabuk yakala. Aa, tuttu arkadaşlar. Elinle yakala, elinle yakala. Çabuk elinle yakala. Ağır bir köstebek o. Yakaladı arkadaşlar. Ah, yakaladı yakaladı köstebeği.
Satışma.
Hadi götürelim Doruk, ver.
Can çalıştım.
Ver bana. Ver bana. Aldım aldım arkadaşlar. Ben de götürüyorum. Götürüyorum. Götürdüm, içine koydum. Ah, ah, ah. Doruk köstebeği bulduk. Artık hiç kimseye zarar veremeyecek. Şimdi, şimdi artık bitti mi? Biraz bak bakalım bir daha bir böcek var mı?
Burada bakalım.
Nereye? Hadi git bakalım, kaz bakalım oraya, oradan da. Ah, ah, arkadaşlar çok yoruldum. Bir köstebek buldum ama.
Burada bir böcek buldum.
Aa, böcek mi buldun? Onu da al hemen. Hadi artık temizledik. Süremiz bitiyor arkadaşlar. Artık temizlenmesi lazım buranın. Hadi Doruk onu da götür son kez. Hadi onu da at.
Şimdi hemen kepçemizi kaldır.
Köstebeği başka yere götürdük arkadaşlar. Artık köstebek buraya giremeyecek. Bahçemize bakın. Tertemiz oldu arkadaşlar. Siz başka bir şey görüyorsanız bize yorumlara yazın, iletin arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Doruk şu anda saklandı. Bulamayacağım zannediyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bize destek olmayı, yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.